Sezonun büyük, ilk büyük kutusundan Max çıktı. Oğlum Max çıktı lan. Abi. Hacı Max çıktı. Sen ciddi misin? <laughs> Abi çok mutluyum. Lan Max çıkarttık Max. Yeni sezon geldi. Geleli birkaç tane oldu. Dedim gireyim ilk büyük kutuyu açayım. Abi Max verdi. Abi. Aa, Max çıktı. Çıldırıyorum. <laughs> Hacı Max ne be aga oğlum lan, keşke Chrome Ember Member bir şey verseydin ya. otuz beş karakterimiz var. Bak bana bu sezon bir karakter daha vereceğini o kadar eminim ki yani. Hem ben şahsen daha burada görevlerimiz var. Bunları da yapacağım bugün. E şimdi hemen birazdan oyuna gideyim ve bunların hepsini yapacağım. Bakalım neler geliyor. Yaparsak. Hmm. Bakalım. İyi, bence gayet üç kademeye gelirsek güzel olur. Neyse ben videoyu donduruyorum. Görevleri yapıp geliyorum. Lan videoyu donduramadım. Arkadaşlar videomuza hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ve hemen gidip şu görevleri yapacağım. Abi Max ya, çıldırıyorum. <laughs> Ah Max. Bir saniye. Adam öldürüyor muhtemelen, evet. İngilizce yaptım çünkü yani ne bileyim işte oynuyor oynuyor. Tekrar oyna görevi var, onu da yaparım. Tamam. Hemen soloda bir saniye, harita nasıl? Haritada Max güzel. Zaten siz botlarla oynayacağız. Abi Max çıktı. otuz dört altın yazdı ve şu an o kadar mutluyum ki. Hani düşseniz bir karakter daha bir efsanevi bile. Manyak olur hacı, kafayı yerim. Sesi biraz kısam. Şu bot ya, hemen şunları alayım ben. Hacı. Oğlum sizin benim Byron bir seviye, bu da bir seviye. Ben bunları nasıl yükselteceğim? Markete güç puanla vermiyor şerefsiz oyun. Lan. Lan, lan beni öldürecek bir saniye, sen, sen botsun oğlum, senin böyle şeyler yapmaman gerekiyor. Bunları hemen kır. Abi karakter büyük ya. Allah'ım. Lazerine kurban olayım ben senin. Yat aşağı, aferin oğlum. Abi Max çıktı. Çok mutluyum. Hadi bakalım. Hadi tamam tamam. on dokuz bine çok yaklaşıyorum. Byron'u yapacağım ama şu anda değil. Birkaç gün ara veriyorum. Max'i beş yüz yapacağım direkt çünkü ya açıkçası Byron biraz zor geliyor arkadaşlar. Byron'u ben yani zorlandım biraz çünkü bilmiyorum ya abi, yani hasarı biraz az yani. Hani zamanla işliyor, anladınız mı arkadaşlar? Mesela Max öyle değil, ultisi falan hızlı hızlı yani yakalayamazlar kolay kolay. Şöyle biz bir gidelim, sen gel. Sen de gel. Şöylesi gel buraya.
Yat aşağı. Hadi bakayım. Yeah baby. Hadi bakayım. Aynen düşman yok et. E, play'a yine bassam hayır basmayacağım. Çünkü direkt bir kutumuz geldi hemen. Bunu bir açalım. Buradan bir şey verir mi? Evet, başımızı aldık. Tamam. Ben ik- ikinci kademeye gelebilirim. Hatta bilmiyorum beşe zorlar mıyız? Gelebiliriz. Bir, bir fikrim yok şu anda. Elmas kapmacada oynayacağım. Görevin ne olduğunu bilmiyorum. Ya, ya iyileş ya da hasar verdir. Zaten görükür orada. Sıkıntı yok, yapmaya çalışacağız. Zaten botlar geldiği için no problem. Abi Max çıldırıyorum. Normalde Minecraft videosu gelebilirdi bugün. Ama zaten lan sen lan lan dur. Ben demiştim e, karakter çıkarsa falan video dışında atacağım. Videosunu çekeceğim diye ya da fotoğrafını çekeceğim diye. Çünkü video başlattım. İyi nice nice. Sen bir elmasımız var. Üç elmas pardon. Şöyle bir takım az verelim. Tabii ne işe yarayacaksa. <clears throat> Kardeşim ne yapıyorsun? Gel gel Alper'im gel. Gel kardeşim gel. Oğlum boğazımda bir şey var. Bir saniye şunu çıkartıp geliyorum boğazımdan. Takılı bir şey. Evet çıkartıp geldim boğazımdan. Bilmiyorum, boğazımda bir şey vardı. Bir öksürdüm bir şey yaptım. <clears throat> Tamam. Allah'ın izniyle. Kardeşim bir saniye bir saniye. Hayır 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 hayır. Allah'tan botlar.
Did someone hit me?
Ya yapmayın lan. Oğlum, oğlum bunlar mal mı? Ya botun da böylesi kardeşim, bu nasıl bot?
Sorry, didn't see you there.
Ya ölmeyin ölmeyin işte ölmeyin, tamam nice. Hadi bakayım maç bitti.
Need more energy drink.
Dur maçı salmayak da şimdi. Ya zaten botlar sıkıntı yok da. Zaman kaybı olmasın abi. İşte bu bebeğim, işte bu, hadi bakayım.
Why is everyone so slow?
Güzel tekrar oynaya basıyor burada. Lan bir saniye ya. Hesaplaşma görevini yapsaydık keşke. Aga be. Neyse iki görev yapmış oluyoruz böylece.
Go, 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 go!
Ha, ben şu görevi bitme veya dur bekle ya. Bu maç bitsin ondan sonra diğer maçı keserim biraz ya, birazdan.
Who did that?
As aga be. Daryl yardım etsen diyorum hani oyun daha yeni başlamadı ya. Başlarız bayağı bir oldu hani Daryl. Allah belanı versin. Hiçbirini tutturamam peki. Evet, kolsuzluğum konuşuyor buradan bir saniye canım dolması gerekiyor. Lan oğlum tren. <clears throat> Oğlum benim boğazımda ne var ya? Gel lan hadi hızlan. Hadi hızlan lan.
Brock adamsın. <clears throat> Onun otuz bir canım kaldı o şeyinin. Ben öyle görüyorum galiba. Dur bekleyelim biraz. Çat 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 çat.
Need more energy drink.
Hadi bakayım. Kardeşim yatan aşağı. Şunları alayım ben. Şu mala bırakmayayım. Brock sal. Fuck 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 tamam. Al Brock gel.
In the lead, one best of the best.
Brock al gel. Aferin oğlum sana. Tamam kaç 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 kardeşim. Oğlum kaçın tamam gitmeyin. Brock bırak lan şunları. Brock dislike veriyorum sana.
Max to the max.
Abi beynimi sikeyim. Ya ben niye gidiyorum ki oğlum ya? Çok heyecanlıyım bir saniye. Ah.
Sorry, didn't see you there.
Bunları toplayalım ben. Oto yapıyorum çünkü zaten botlar hani o kadar şey yapmama gerek yok. Şey anlama. Direkt oto spamlayalım. Hayır ölmeyeceğim. Fuck öldüm neyse. No problem. Hmm. Şimdi çıkış yapacağım.
Go, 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 go!
Çünkü bakmam gereken bir şey var. Hmm, şunu alalım. Temiz. Nice. Şimdi arkadaşlar ben görevlerin birçoğunu tamamlayıp geliyorum. Az önce yanlışlıkla video bitirme tuşuna basacaktım. Sikiyorduk. Bunu demek için videoyu başlattım. Üstteki kareye basmayayım. Tamam. Görüşürüz. Evet bu görev de bitti. Umarım tamam. Doğru, evet doğru bitmiş. Hemen çıkalım. Ve bir tane daha büyük kutumuz var hadi. Allah'tan aksesuarlar gelmedi. Ya kardeşim. Ben bildirimleri kapatmadım lanet olsun neyse. İlk büyük kutumuz. Ne diyorsun sen? Lan nasıl? Abi ya. Arkadaşlar gördünüz değil mi bakın. otuz sekiz yazı ve karakter vermedi. Yani oyun yapacağını siz. Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Abi what the fuck? Ne oluyor oğlum? Abi sen ciddi misin? Lan bu ne bereketli bir sezon çıktı be. Abi bir saniye videoyu geliyorum. Arkadaşlar kolejimizi devam ediyoruz. Elmas kapmaca görevine. Abi çıldırıyorum.
Oğlum manyak olacak var ya, manyak manyak. <clears throat> Abi Colette'in oynamayı pek bilmiyorum ya. Colette pek. Colette aslında güzel karakter. Bilmiyorum. Ben pek ya şuna baksana, öldüremiyor ha. Oğlum abi bir şey diyeyim, üç tane karakterin bir ben hangi birini yükselteceğim bunların? Neyse Allah'tan bol güç. A, abi abi easy easy easy. Çat çat çat. Oo baby. Baby. Hayır. A, lan oğlum o kadar güzel şey yaptık. Karşılığı bu mu be Supercell? Gerçi adam daha ne yapsın oğlum? İki tane karakter verdi. Abi Surge, Surge'ün arkadaşlar. Surge'ün geldiği sezonda şey oldu. İlk açtığım büyük kutudan bana Leon verdi. Burada da ilk açtığım kutudan Max, <laughs> ondan sonraki kutudan da Colette. Abi bu ne? Bu nasıl bir ballık? Ya Edgar ama sen salaksın Edgar ya. Mal Edgar. Çat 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 çat. Oto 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 otomatik kıralım. Adam ben. Tamam hadi gel, bitti. Lan bul geri zekalı, ne yapıyorsun bul? Ya senin ben ya abi geri zekalı bak. Bul. Bul sen tam bir malsın bul. Lan dur lan ölmeyeyim, bekle iyileşmem gerekiyor. Tamam iyileşelim biraz. Şuraya git, şuraya şuraya. Nasıl da biliyorum ama. Çat tamam nice. on numara beş yıldız var ya, on numara beş yıldız. on numara kardeşim. on numara. İki tane karakterimiz var. Daha ne olsun be. Ben bu görevi yapıp geliyorum.